Merhaba arkadaşlar, bir video rehberiyle daha tekrar birlikteyiz. Bu rehberimizde hem Mac hem de Windows PC'lerde kullanabileceğiniz applist.me hizmetini size kısaca bir tanıtmaya çalışacağım. Şahsen ben çok hoş ve ufak da olsa yararlı bir hizmet olarak buldum. Bu yüzden bunu sizinle de paylaşmak istedim. applist.me uygulaması hizmeti nedir? İlk önce kısaca hemen bunu bir tanıtalım. Dediğim gibi hem Windows hem de Mac üzerinde çalışan bir program, application'dır. Özelliği de şudur, hepimizin başına bu gelmiştir. Örneğin okuldaki arkadaşlarımız, işteki arkadaşlarımız ya da forum ortamındaki arkadaşlarımız senin cihazında, iPhone'unda, iPod'unda, iPad'inde ne yüklü diye sormuştur. Birçoğumuz bu soruyla muhatap olmuşuzdur. Teker teker bunları listeleyip göstermek ya da efendime söyleyeyim ya ben de şu yüklü, şu yüklü, şunu işte efendime söyleyeyim faydalı buluyorum gibi teker teker açıklama zahmetine girişmektense applist.me hizmetini kullanabiliriz. Hemen nasıl çalıştığını size göstereyim. Dediğim gibi applist.me sitesine girdikten sonra buradan isterseniz Mac kullanıyorsanız Mac için, Windows kullanıyorsanız Windows için programı indirebilirsiniz. Ben indirdim, yükledim tabii ki zaman kaybolmaması için programı burada çalıştırıyorum. Çalıştıktan sonra bana ilk sorduğu şey Mobile Applications klasörünün, yani iTunes kütüphanemin klasörünün nerede olduğunu soruyor. Önceki iTunes ile ilgili video rehberlerimizde buna bir değinmiştim ama tekrar bunu size bir göstereyim. İster Mac kullanın, isterseniz Windows XP ya da Vista, üçünde de bu Mobile Applications ya da iTunes kütüphanesinin klasörü farklı oluyordu. Bunu işletim sisteminize göre Google'dan aratarak da bulabilirsiniz ya da hemen önceki video rehberlerde gösterdiğim şu ufak kısa yoldan da bulabilirsiniz. iTunes'e giriyorsunuz, ayarlara giriyorsunuz. Windows kullanıyorsunuz tekrar yine aynı şekilde. Ve burada arkadaşlar Advanced'a geldiğinizde burada hangi işletim sistemini kullanıyorsanız o işletim sisteminde iTunes kütüphanesini nerede oluşturur bize gösteriyor. Örneğin Mac'te Users, kullanıcı adı, Music, iTunes, iTunes Media'da. Bunu gördükten sonra arkadaşlar tekrar dönüyorum programıma. Kullanıcı adım, yani Users, kullanıcı adı. Ardından Müziğe geliyorum. iTunes'e geliyorum. iTunes'e geldikten sonra da arkadaşlar iTunes Media'ya geliyorum. Gördüğünüz gibi Mobile Applications klasörü iTunes'un üzerine baktığım gibi burada. Bunu seçiyorum. Seçtikten sonra arkadaşlar karşıma hemen şu ekranım geliyor. Programın çalışma mantığı şu. Hemen onu atladık. Hemen onu kısaca bir açıklayayım.
Program backup'ımızı isteğimize göre iTunes'a bağlamış olduğumuz herhangi bir cihazdaki birden fazla cihaz kullanıyorsak backup üzerinden application'ları, kullandığım application'lara bakarak güzel ve biraz sonra göstereceğim şekilde bir liste oluşturuyor. İstersek ama All seçeneğini seçerek cihaza özel değil de iTunes Library'imde yüklü olan bütün application'ları, IPA'ları gösterir. Örneğin şurada seçelim. Burada ne kadar cihazımda ya da iTunes üzerinden hangi cihazımı yönetiyorsam o cihazımda yüklü olsun olmasın bütün uygulamaları gösterir. Ama eğer diyorsam ki hayır, ben hepsini değil de şu anda örneğin kullandığım cihazımdakileri göstermek istiyorum. Bunun için de backup'ı kullanıyor. Her cihaz için biliyorsunuz senkronizasyon işleminden önce, eşleştirme işleminden önce iTunes backup alıyor. Evet, taze bir backup'ım var benim burada. Eğer çoksa bir cihaza oluşturulan backup sayısı ya da cihaz sayısı yanında tarihsel seçenekler de çıkabiliyor arkadaşlar. İstediğimizi seçiyoruz. Ben şu anda bütün iTunes kütüphanem değil de kendi cihazımı seçtim. OK'ye basıyoruz. OK'ye bastıktan sonra evet, gördüğünüz gibi hemen backup'ımda cihazımda yüklü olan programların, application'ların, app'lerin listesini çıkardı. Eğer diyorsam ki kardeşim ben arkadaşlarıma vermiş olduğum listede örneğin şunların görünmesini istemiyorum. Ya bu oyunu sen de mi oynuyorsun gibisinden şeyler söylemesinler ya da bu program neymiş gibisinden şeyler sormalarını istemiyorsam listede görünmesini istemediğim application'ın başındaki OK tikini kaldırıyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Örneğin ben bu ikisinin görünmesini istemiyorum. Daha sonra arkadaşlar bu butona tıkladığımızda hemen kısa bir işlem oluyor ve gördüğünüz gibi bize bir link veriyor. Bu linki buradan kopyalayarak forumda paylaşabilirsiniz ya da örneğin Messenger üzerinden ya da herhangi bir şekilde cihazında ne yüklü diye soran insanlara bu linki gönderebilirsiniz. Bu kişiler cihazlarında, bilgisayarlarında bu linki browserlarına girdiklerinde karşılarına cihazınızda yüklü olan bütün application'ların listesi geliyor. Gördüğünüz gibi şu anda benim cihazımda yüklü olan application'ların listesi, açıklamaları, ücretli mi, bedava mı? Bunları burada görebiliyoruz. İsterlerse de Apple Store'da, iTunes Store'da, App Store'da bakmak için de istiyorlarsa eğer onu tıklayaraktan direkt iTunes üzerinden bu application'ın diğer açıklamalarına, ekran görüntülerine bakabilirler. Dediğim gibi direkt buradan da fiyatlarını da görebilirler. Bu linki istersem direkt şey olarak gönderebiliyorum, mail olarak gönderebiliyorum, Facebook üzerinden paylaşabiliyorum ya da Twitter üzerinden de paylaşabiliyorum. Ufak fakat yararlı bir hizmet. Eminim ki birçoğumuz en az bir kere forum ortamında, okula gidiyorsak okuldaki, işe gidiyorsak işteki arkadaş ortamında böyle bir soruya cihazında ne yüklü, hangi application'ları kullanıyorsun sorusuyla muhatap oluyordur. Teker teker açıklamak ya da listeyle uğraşmak yerine bu şekilde Applist programıyla link oluşturarak arkadaşlarınıza gönderebilir ve cihazınızda yüklü olan app'lerin, programların listesini paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.